Sizi bilmem ama ben şu rahmetin cisimleşmiş halini saatlerce seyredebilirim. İnsana huzur veriyor. Şu kedi anneye bir bakın. Sonra kendi annenizin size olan şefkatini ve sevgisini düşünün. Ve sonra yaratılan bütün annelerin şefkatinin toplamının aslında Allah'ın rahmetinin ancak bir tecellisi olduğunu hatırlayın. Ve sonra deyin ki, Allah'ım, yarattığın anneler sayısınca sana sonsuz şükürler olsun.